ChatGPT Atlas sonunda geldi. OpenAI yapay zekayı direkt tarayıcımızın kalbine yerleştiren yepyeni bir web tarayıcısını duyurdu. Yıllardır aynı kalan tarayıcı deneyimimiz baştan aşağı yenileniyor. Peki nedir bu Atlas, hiç düşündünüz mü? Bir web sitesindesiniz, kenarda bir ChatGPT var ve ona sayfayı özetle diyorsunuz veya bu kod ne işe yarıyor diye sorabiliyorsunuz. Bilgiye ulaşmak artık inanılmaz hızlanıyor. Ve asıl olay tabii ki de ajan modunda. ChatGPT'ye artık akşam yemeği için market siparişi ver diyorsunuz. O sizin yerinize tıklıyor, formu dolduruyor, sipariş veriyor ve işi bitiriyor. Lansman videosunda gösterdiklerini ağzım açık izledim ya. ChatGPT'nin işimizi zaten hızlandırdığı yetmiyor, daha fazla hızlandıracak bir de. Bir de artık tarayıcı hafızası diye bir şey var. Mesela eskiden ziyaret ettiğiniz bir sayfayı ya hani şu tasarım belgesi vardı ya gibi doğal bir dille sorduğunuz zaman hemen bulabiliyorsunuz. Ayrıca arama motoru da tıpkı Google gibi basit bir sayfadan oluşmuyor. Artık özetler, görseller ve videolarla birlikte geliyor. Bu arada bu tarz son dakika yapay zeka ve teknoloji haberlerini duymak istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve takipleriniz beni çok mutlu ediyor. Atlas şu anda sadece Mac platformu için çıktı. Yakında Windows ve mobile de gelecek tabi. Yani Türkiye'de de kullanabileceğiz. Peki sizce bu yeni tarayıcı Google Chrome gibi devleri yerinden oynatabilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Hemen indirip dener misiniz yoksa temkinli mi yaklaşıyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Tek tek cevaplayacağım.